Şimdi buradan oraya değse dönüşte bize yetişir mi lan bu? Bence yetişemez lan, bir şansımız. Oha! Oo! Çıkıntıdan değdi. Dürürüp düp. Dürürüp düp. Dürürüp. Nereye düştük biz? İçin yine de bir... Aha. Oğlum düz duvara çıkıyorum lan. <laughs> Çok iyi lan. Aha geldik sayılır arkadaşlar. Çok az kaldı. Hayır ya, hayır ya oğlum, tek yönlü gittik ya oğlum, yanlış yere yine aya geldik ya. Oğlum niye her yerin sonu ayda bitiyor? Ana şu yukarıdaki yere bak lan, çok merak ettim. Neyse bir gideyim. <clears throat> Bir gideyim orayı bir öğreneyim lan, ben bu duvarı tanıyorum ha, sanki daha önce de geçtim buraları. Ay'a giden yol hızlanıyormuş. Uzay üstüne gidiyoruz arkadaşlar. Uzay istasyonuna gidiyoruz. Hiç uzay istasyonu görmedim ben ya. Evet çok iyi. Hemen hemen gidip bir uzay istasyonu görelim arkadaşlar. Daha önce hiç görmedim. Şurada şunu bir alak. Kalmışız. Hadi bakayım çekilin önümde. Dayı çık oradan dayı, üstüne düşeceğim oğlum dayı ya. <laughs> O, ulan ulan koş buradan zıpla. Oo. Oo oğlum bu ne lan böyle? Oo çok iyi la. <laughs> Aa şurada kalmış. Bak bak bak, seni unutur muyum lan sen? Hı? Gözden kaçacaksın sandın değil mi? Hoppa. Evet. Burada bir elektrik var arkadaşlar. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Muhtemelen bizi hızlandıran ürün bu. İçtik. Evet. Flash olduk. Oo ne oldu lan? Bir an yandım falan sandım ya. Bu, bu kulenin olayı ne? Dürürüp düp. Dürürüp düp. Dürürüp. Nereye düştük biz? Nereye düştük biz? Biz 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 öldük. Ayda ölüm bile yok. Öldük evet. Çok kötü oldu. Şimdi tekrar içeceğe tekrar döndük. Yuh. E yuh ama ama buraya insan bir tane şey koyar. <laughs> Arkadaşlar sıfıra döndük. Hiç güzel olmadı bu. Şu an hiç memnun olmadım bu durumdan. Neyse böyle hızlı hızlı zıplıyoruz. Evet arkadaşlar bu sefer geçiyoruz. Bakın var ya şimdi öyle bir geçeceğim ki şu flash içeceğimizden bir daha içeyim bakayım. Hop. Mis. Oh. Aha. Kuvvetlendik evet. Şimdi sıra bende. Benim sıram ulan. Hoppa. Diğerinde burada düşmüş. Bekle. Hop. Bu sefer öyle olmaz oğlum. Bu sefer tuzağa düşer miyim lan ben şöyle sonunu göremem. Hoppa. Hadi bakalım. Hop. Dur lan dur lan dur. Burada şey var.
Hop onu da aldık. Evet. Yavaşla. Oğlum oğlum zıplayamadım. Ana çıkıyor lan. La bir kere daha zıpla lan. Oğlum bir, bir, bir dokunsak daha çıkıyorduk lan. Aha düşmedim lan. O ne lan? O nasıl iş oğlum? Oğlum bu nasıl bir şey lan? Oğlum böyle olur mu ya arkadaş? Oradan düşmüyorsun ama gidemiyorsun da böyle şey mi olur ya? Arkadaşlar <laughs> biz bu gidişle buradan kurtulamayacağız. <laughs> Oğlum. Evet şimdi izleyin arkadaşlar. Şimdi var ya keltoşlar çok manyak bir fikrim var. Şimdi bakın izleyin. Hop böyle bir geçtik. Tamam mı? Tamam. Millet bizi geçecek. Oğlum millet geçiyor lan bizi. Bak bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinci olduk ya. Çabuk iş lan. Çabuk, zıplama bak zıplama, canımı sıkma benim, zıplama sakın. Hop. Hoppa. Durma yok, durma yok, durma yok. Hadi hop. Oğlum şu hız ayarını iyi yapmamız lazım ya. Hoppa çok iyi zıpladım. Hatta bayağı iyi zıplamışım. Dur. Şunların üstüne gelmiyorsan düşüyorsun ya. Allah Allah. Ne lan bu? Buradan zıplayacağım bu sefer. Hop evet çok güzel. Şöyle geldik. Evet bunu da aldık. Hop buraya da zıpladık. Dur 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 dur. Çok iyi ilerliyoruz evet. Oha çok yukarıya zıplayacağım. Çok yukarıya zıpla. Aha checkpoint'tan. Allah'ım bunu. Oh be sonunda be. Sonunda ya. Şimdi ne yapacağız lan? Ha bu tarafa gidiyoruz tamam. Neyse arkadaşlar checkpoint almak çok iyi oldu. Bizi biraz ilerletti en azından ya. Bu ne la? Öyle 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 öyle. Bir hal olduk ya. Ne işimiz var abi ayda ya? Huhu. Şöyle buradan da zıplayalım. Evet çok güzel. Buraya çıkabiliyoruz mu lan? Niye çıkamayalım yani? Niye çıkamayalım ki? Değil mi arkadaşlar? Evet niye çıkalım ki? Ben de öyle demiştim zaten. Hadi be çok yakındı ya. Böyle zıplaya zıplaya gidelim de üstünde bir şey varsa kaçırmayalım değil mi arkadaşlar? Hoppa. Hoppa. Şöyle bakalım onun üstü boş. Tamam. Bu taraf boş. Tamam. Çok güzel. Burası. Buradan buraya zıplardım aslında ama neyse. Hop şöyle bakayım. Bunun da üstü boş. Tamam. Çok güzel. En azından ürünlerimizi görelim. Evet çıktık. Şunu da alalım bu köşede. Aldık. Evet. on beş aldık. on kaldı. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ulan bir an şu uzay, uzay şeyin arkasını gördüm dedim. Ha bir tane unutmuşuz. Anam bu ne lan oğlum? Oğlum bak yine zor yerlere geldik ya. Yine başımız belaya girecek arkadaşlar ha. Yine belaya girecek. Dur bakayım ne olacak şimdi. Şimdi işin yoksa buralardan zıpla dur. Şu aralara bir bakayım yine. Bir şey yok, bir şey yok. Hop. Güzel.
Hop. Şeker. Hop. Gerçi bunları araya düşsek de adamlar merdiven gibi bir şey koymuş da çıkabilmemiz için. Yine de bir aha. Oğlum düz duvara çıkıyorum lan. <laughs> Çok iyi lan. Aha geldik sayılır arkadaşlar. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Evet üste geldik. Oğlum bu nasıl uzay üssü lan? Bu bence uzaylı üssü. Uzay üssüne hiç benzemiyor var ya. Hoppa. Havadan girdik. E neredeyiz? Bu ne oğlum, böyle mi oyuncu? Aa çeviremiyorum lan, iki D'ye döndü oyun. Anam arkadaşlar. <laughs> Süper Mario oynar gibi. <laughs> Süper Mario oyununa döndük lan. Oho. Neyse arkadaşlar dönmüyor ekran. Şu an aa ben. Aa ben. Aa, oğlum ya oğlum. Oğlum beni benle ezdi lan adamlar. <laughs> Neyse en azından bunu aldık. Koş. Koş. Koş koş koş. Dur. Çabuk lan. Dırırıp tip. Dırırıp tip. Dırırıp tip. Çabuk lan. Dırırıp tip. Dırırıp tip. Dırırıp tip. Çabuk lan. Dırırıp tip. Dırırıp tip. Dırırıp tip. Tamam oğlum düzeltin ya. Bu ne ya? Böyle mi oynayacağız bu oyunu? Evet. Düzelir belki şimdi. Heh düzeldi. Evet. Oğlum eğer sonda uzaylı... Oğlum bu ne lan? Aha beni gördü geliyor. Oğlum bu ne lan? Değiş değiş suratlar yapıyor. Hayırdır lan, nereye kadar değiyorsun? Bir bakayım. Ha buraya kadar değiyorsun. <laughs> Seni gidi sen uyanık seni. Arkadaşlar adamlar lazere farklı bir boyut katmışlar gördüğünüz gibi. Şimdi buradan oraya değse dönüşte bize yetişir mi lan bu? Bence yetişemez lan, bir şansımız. Oha! Oo! Çıkıntıdan değdi. Onu hiç hesaplamadım ya. <laughs> Arkadaşlar çok kötü. Lan geliyor. Hadi lan yetişir mi? Yetişemeyiz. Boşa kendimizi kandırmayalım. Bu geri değer değmez biz koşuyoruz arkadaşlar arkasından. Koşuyoruz evet. Koşarsak bence soldaki alana yetişeceğiz. Hadi bakalım orayı aldık zaten. Koş. Koş. Geldik. Bunu aldık. Tamam. Git lan çabuk. Çok yakın durmuyor arkadaşlar. Çıkıntıdan bak gördünüz mü? Bir çıkıntısı var. Adamlar bize troll atmış. Geliyordur şimdi var ya. Aha geliyor. Aha geliyor. Aha geliyor. Ah. Bak bak bir de yanımızda böyle takılıyor. Zaman kaybettiriyor var ya. Hop gitti. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Geldik kapıya. Heh, kurtulduk. Bura nere lan? Aa dünyayı gördüm. Hadi gidiyoruz. Ne haber dostum? Oğlum bir uzay hapishanesine kilitlenmişiz arkadaşlar ya. Şansa bakın ya. Kaçtığımızı sanıyorduk ya. Aha. Doktor. Ne haber lan doktor? Ne oldu lan gene? Ne oldu lan gene?
Oha, bir uzaylı kaçmış arkadaşlar ve onu yakalamaya gitmemiz lazım. Oğlum biz niye gidiyoruz lan? Ben anlamadım ki. Benim uzaylılarla ne alakam var ya? Oğlum lazer geliyor lan. Kaç lan. <laughs> Vallahi geliyor. Geniş al. Geniş al, lazer geliyor. Kaç. Hop. Neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Checkpoint aldık, çaktırmayın. Sınırlarını ölçmeye çalışıyordum. Evet, şimdi biz nereye gideceğiz? Aşağı gideceğiz. Tamam. E zıpladım. Demek ki şu en köşeden gideceğiz arkadaşlar. Buradan yasak. Hayır be, hayır be, hayır be. Aşağı atladık, ölmedik. Neyse iyi tarafından bakalım. Olmuyor değil mi buradan? Hayır oluyor. Niye az önce olmadı? Aa bak şunun içine gireceğim. Hoppa, evet şunu da alalım hemen. yirmi bir. Çok güzel. Karşı hapishaneler açık mı lan? Onlarda da vardır kesin bundan. Oğlum kapıya takıldım ya. Hoppa. Evet. Çok güzel. Hop bu da çok güzel. Hop şöyle. Hop böyle. O tarafta bir şey var mı bir bakayım. Açık hapishane var mı lan oğlum bak. Almam lazım hepsini. Hop burayı da geçtik. Evet tamam güzel. Açtık kapıyı. Evet. Evet arkadaşlar çok heyecanlandım ya. Şu uzaylı neye benziyor acaba? La oğlum sen de kimsin lan böyle? Indiana Jones gibisin ha. Her iki butona basınca ne olacak? Ha, ışınlanacağız arkadaşlar. Oğlum beni lan beni evime gönderin ya. Oğlum ben istemiyorum bir şey ya. Önce bu tarafa basacağım. Çünkü öbür tarafta ödül var. Oğlum bu çok yüksek lan. Bunun altından geçemem mi? Sen geçerim gibi. <laughs> Geçtim. Birinci ışık tamam. Dostum. Birinciyi bastım. Bunun altından geçiyorduk. Hop tamam, birinciyi bastık. Oğlum bir taneyle niye olmuyor bu ışınlanma işi ya? Neyse şunu da şöyle. Ulan bir de araya düşüyordum. <laughs> Düşünseniz araya düştüm. <laughs> Ne komik olurdu değil mi? Evet ana alıyorlar lan beni, teleport alıyorlar. Oğlum nasıl aldılar lan oradan buraya beni? Ha gidiyorum arkadaşlar. Hadi bay bay. Uçtuk. Lütfen uzaylı. Aha uzaylı burada. Lütfen beni dövüştürmeyin. Bu... Aa, bu bizim başlangıçta. Oğlum başlangıca geldik lan. Lan arkadaşlar ya oğlum kolunu molunu uzatmazsın değil mi karga? Anam! <laughs> Söylemeye kalmadı lan. Oha. Oha ne oluyor lan? Ana beni yedi, dünyaya düştük lan. Oğlum işin kötü yanı ağzındayım lan ben bunun.
<laughs> Neyse arkadaşlar, uzaylı aydan dünyaya düştü. Midesinden çıkıp kaçmamız lazım. Oğlum uzaylının mideye bak lan. Böyle mide mi olur oğlum? Labirent gibi. Evet, soluk borusundan ilerliyoruz arkadaşlar. Evet, soluk borusunu geçtik. Buradan çıkmaya devam. Hadi bakalım. Hoppa da hoppa, hoppa da hoppa, hoppa da hoppa. Devam ediyoruz, devam ediyoruz, devam ediyoruz. Uzaylının midesinden çıkıp kaçıyoruz. İşimiz bu arkadaşlar. Hadi bakalım. Dürürüp, dürürüp. Anam, uzaylının kalbi mi lan bu? Bu nasıl kalp lan? Bu nasıl kalp lan? Devam, devam. Oo, kalp atışlarını duyuyor musunuz arkadaşlar? Oğlum bak, getirin verin bıçaklayayım şunu burada, vurayım kalbinden, kesek kurtulak ya. Olsun bitsin, ne uğraşıyoruz oğlum uzaylı. Hem bak kahraman da ilan edilirim ha, uzaylıyı yendi diye. Bu ne lan böyle? Aa, uzaylının kemikleri de varmış arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi bu kemiklerden gideceğiz. Neden? Çünkü uzaylının üstünde ihtiyacımız olan birkaç şey var. Bunları almamız lazım. Hop. Adamın kılcal damarları bile burada lan. Şunu da aldık, tamam. Ne diyorsun oğlum? Tokenleri topladım falan diyorsun. Gizli odaya gitmeyi unutma diyor arkadaşlar. Gizli oda nerede lan? Oğlum gizli oda var da bizim mi haberimiz yok? Oha, ta buraya mı döndük ya? Neyse arkadaşlar. En son bir gizli oda varmış, oraya gideceğiz. Tüm tokenleri topladık diye. Ah be, ah be. Oğlum. Oğlum bu kırmızılar öldürmüyormuş lan. Ben sabahtan beri bunlar beni öldürür sanıyordum. <laughs> Mide asitine düştük oğlum. Kalbin altında mide asitinin ne işi var lan? Neyse. Evet, tekrar gidiyoruz. Oğlum biz terse gidiyoruz lan. Biz oradan geldik zaten. Ben de diyorum niye gidemiyorum. Hiç söylemiyorsunuz arkadaşlar ya. Adamın iskeletine çıkacağız şimdi. <laughs> Yine düştük. Bir daha. Bu sefer geçeceğim. Bu ne oğlum, oyunu hep Ruslar oynuyor lan. Mesajlara bakayım, hep Rusça. Bak yine terse gidiyorduk ha. Dürürüp düp dürürüp düp dürürüp dürürüp dürürüp. Şöyle üstten zıplarsak çıkarız. Evet, buraya da zıplayalım. Hoppa. Hoppa. Hop. Kemikler, kemikler, gaz, iskelet, iskelet ne varsa çıktık. Evet tamam, çok güzel, çok güzel. Aha, birinci olduk lan oyunda. Buraya kimse geçmemiş arkadaşlar daha. Benle Enrico diye biri var, ikimiz geçmişiz sadece. Aha, ne oldu lan? Bitti mi lan oyun? Lan oyun bitti mi lan? Oha arkadaşlar, oyunu bitti. Gizli oda nerede? Aha, gizli oda burada lan. Dur bakalım. Saklandığımız yere ulaştık ne lan? Bunlar ne oğlum? Evet arkadaşlar, oyun bitti. Çünkü yeni bölümler görünüyor şu an gözümüze. Ama ben gizli odayı merak ettim. Gizli odaya gireceğim. Al lan beni içeri. Evet arkadaşlar, gizli odaya girdik. Gördüğünüz gibi bu ne?
Possible send aşama iki on beş award falan fistan diyor. Bu ne oğlum? Gizli oda bu mu lan? Burada ne var? Girebiliyoruz mu lan buraya? Giremiyoruz. Evet arkadaşlar, gizli oda dediklerinin içinden bir ödül gibi bir şey çıktı. Her neyse, bunu da almış bulunuyoruz. Çıkalım buradan. Evet arkadaşlar, bu videoda burada son vermek istiyorum ama öncesinde yine her zamanki gibi jump bump var. Bunları aldık. Zıplıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bak subliminal mesajlar buldum. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın burada neler var. Ya böyle her zaman alıp zıplayacaksın işte. Ay'a gidek mi lan? Ana şu başlangıç yeri orada lan. Zıp- Bu ne lan? Bu ne oğlum? Aa, bizim uzaylının düştüğü yer. Kafası nerede oğlum bunun? Oğlum geldiğimiz yollara bak ya. Yaptığımız işlere bak. Aa, şu yan taraftan geldik mi lan biz? Oraya bir zıplayayım mı lan? Zıplayayım lan. Hoppa, hadi lan yaparsın lan. Hadi başarabilirsin mi? Başaramadım. Aa bak şurası neymiş lan? Çok merak ettim onu ya. Tüh, aşağı düştük. <laughs> Ay'a bakın arkadaşlar. Evet, ay bayağı büyükmüş bu arada. Evet arkadaşlar, şu araya girebiliyoruz mu? Bir şansımı deneyeyim be. Olmadı. Evet arkadaşlar, bu videoda burada son vermek istiyorum. Bu videoyu da böylelikle bitirdik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Oğlum ne oluyor lan?